Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda yılan ve solucan arasındaki farklara bakacağız. Yılanlar ve solucanlar şekil olarak birbirine çok benzese de kolayca ayırt edilebilen canlılardır. Dünyanın farklı yerlerinde büyüklü küçüklü, zehirli zehirsiz, çeşitli renklerde ve tonlarda binlerce yılan türü yaşar. Büyük ve iri yılanlar solucanlardan kolaylıkla ayırt edilebilir. Çünkü solucan küçük canlılardandır. Bununla birlikte bazı yılan türleri vardır ki boyut ve görünüm olarak solucana çok benzer. Dikkatli bakılmadığında bu yılan türleri solucanlarla kolaylıkla karıştırılabilir. Peki solucan ve yılan arasındaki farklar nelerdir? Doğada solucana benzeyen bir yılan türüyle karşılaştığımızda onun bir yılan olduğunu nasıl anlayabiliriz? Gelin hep birlikte yılan ve solucan arasındaki temel farklara bakalım. Hem yılan hem de solucan sürüngen hayvanlar arasında yer alır. İkisinin de bacakları ya da kolları yoktur. Vücutlarının şekli tıpkı bir boru gibi ince ve uzundur. Hem yılan hem de solucan yerde sürünerek ilerler. Yılan solucana göre çok daha hızlı hareket eder. Solucanlar genel olarak kırmızı, pembe ve kahverengi renk ve tonlarında olur. Yılanlar ise akla gelebilecek her renkte ve desende olabilir. Hatta bazı yılanlar son derece gösterişli ve dikkat çekici renklere ve desenlere sahiptir. Solucan ile yılan arasındaki en belirgin farklardan biri solucanın omurgasız olması ve yılanın omurgalı olmasıdır. Solucanlar deri solunumu yaparlar. Yılanlar ise akciğer solunumu yapmaktadır. Yılan yumurtlayarak eşeyli çoğalır. Solucan bölünerek eşeysiz çoğalır. Yılan ve solucan arasındaki temel farklar kısaca bu şekilde. Dolayısıyla solucana çok benzeyen yılan türleriyle karşılaştığımızda bu farkları bilirsek eğer o canlının bir yılan olduğunu kolayca anlayabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.